Herkese yeniden selamlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni yaşam simülasyon oyunu olan inZOI'nin karakter stüdyosunu yirmi altı Ağustos'a kadar yayınladılar. Artık kısa bir süre içerisinde kapanacak mı? Yani bu demo oyun sınırlı bir süre için söylediler ama Ağustos'tan sonrasında kapanır diye düşünüyorum. Bir fikrim yok. Ben de bu videoda sizlerle yapmış olduğum Zoi'yi paylaşıyor olacağım ve oyun hakkında genel bir konuşalım istedim. Öncelikle zaten biz inZOI'nin tanıtım videosunu paylaştık. Yani kanaldaki inzoi oyunu hakkında ilk videom olmayacak. Bundan önce iki tane daha video paylaşmıştım. İlk videoyu inzoi hakkında ilk bilgilere sahip olduğumuz zaman paylaşmıştık ve diğerini ise yakın bir zamanda orada daha ayrıntılı şeyler paylaştım. Eğer kanalıma ilk defa gelen izleyiciler varsa açıklamalar kısmına eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. Çünkü orada daha ayrıntılı bilgilere yer verdik. Burada sadece karakter yapımı konusunda ikinci bir alternatif bir şey daha yapmak istedim. Çünkü biz bunu incelediğimizde ben de inanın ki sizlerle birlikte sadece orada karakter stüdyosunda e, zaman geçirdim. O yüzden çok böyle bir acemiliğime denk geldi. Burada dedim ki hazır bir şeyler öğrenmişken birazcık daha böyle kendim e, bir konsept üzerinden gitmek istedim. Zaten oyunda biliyorsunuz ki kişisel karakterlerin çok fazla özellikleri var. İçlerinden bir tanesini seçebiliyorsunuz. Burada işte artistik olanı seçtim. Yani bu, bu kızı hani ressam fakültesinden yeni mezun olmuş bir ressam kız <laughs> gibi düşünebilirsiniz. Yani burada birazcık daha e, farklı bir görüntü sağlamak istedim. Zaten oyunda her şey şu an kısıtlı. Demo oyun. Yani saçlar olsun, kıyafetler olsun, aksesuarlar olsun sadece kısıtlı boyuttalar. Ancak kısıtlı olmasına rağmen gerçekten çok güzel detaylar bizi karşılıyor. Karakter yapım ekranını demo olarak bizlerle paylaşmaları da gerçekten çok güzel. Hem böylelikle oyunla ilgili daha çok bilgiye de sahip olmuş oluyoruz. Son videomun yorumlarını birazcık okudum, göz gezdirdim. Bence herkes çok mantıklı, çok güzel. Yani herkes kendi düşüncesini yansıtacak bir şekilde yorum bırakmış. O yüzden e, yorumlara ayrı bir şekilde dikkat ettim. Yani bence herkes bu konuda haklı. Çünkü hem bu oyunu çok seven, yani bu oyunu sabırsızlıkla bekleyen bir oyuncu kitlesi olduğunu fark ettim. Hem de bu oyunu çok gerçekçi bulan ve gerçekçi, yani realistik olması sebebiyle de oyundan o hissi, yani o sıcaklık hissini almadığı için de hani çok böyle heyecanlı olmayan bir oyuncu kesimi de var. Yani bu şekilde ikiye ayrılmış durumda. Şimdi birazcık bu konuda konuşmak istiyorum. Bir kere biz, yani ben bir Sims kanalı olarak kendimi bildiğimden beri hep genelde yaşam simülasyonları oyunda hep Sims oynadım. Yani birçok oyuncu da aslında hani bizim e, kanalı takip eden izleyicilerim için söylüyorum. Bu şekilde yani biz kendimizi bildiğimizden beri aslında oynadığımız en donanımlı e, simülasyon oyunu, hayat simülasyon oyunu Sims biliyoruz. Ki Sims çok eski ve çok donanımlı bir oyun nereden bakarsanız. Çünkü kendini geliştirerek aslında ilerletti. Sims üçü çok fazla oynayan, Sims üçü çok seven ayrı bir kitle var. Sims ikinin detaylarına bayılan ayrı bir kitle var ki yakın zamanda biz de birkaç bölüm Sims ikide oynamıştık. Gerçekten çok detaylı ve o zamanın şartlarına göre çok güzel düşünülmüş bir oyun. Hani çok eski bir oyun ama nasıl düşündünüz yani, onu nasıl yaptınız diye insan bir düşünüyor açıkçası. Sims dört şu an tabii ki de genel olarak bir sürü bilgisayarın kaldırabileceği ve, e, hala güncel bir şekilde paketlerin, güncellemelerin geldiği bir oyun ve birçoğumuzda da zaten Sims dört oyunu var. Sims dört oyunu biz oynarken hikayeler, modlar, custom contentler bu şekilde oynuyoruz. Özellikle de her ne kadar bilmiyorum hani bizde, e, çok fazla bir kitlesi olduğunu düşünüyorum evet ama dikkat ettiyseniz zaten gerçekten hani yurt dışında falan çok inanılmaz derecede sevilen bir oyun. Şimdi böyle bir oyun karşısında Sims oyuncuları normal olarak hemen başka bir oyuna geçmeye çalışmıyor. Yani uzun süredir Sims oynadığımız için bu oyunu görünce bir afallamış olabiliriz. Çünkü çok farklı bir oyun. Her şeyle çok farklı bir oyun. Detaylarıyla, ayrıntılarıyla, güzelliğiyle çok farklı bir oyun. Ama bence biz Sims oyuncuları olarak değişime kucak açalım. Yani bu tabii ki de bizim Sims'i unutacağımız, oynamayacağımız anlamına gelmiyor. Sonuç olarak yaşam simülasyon oyuncuları, e, çok fazla var ve, e, bizim daha cozy, yani daha sıcak oyunlar içerisinde biz daha kendimizi ifade edebiliyoruz. Burada ilk defa farklı bir şeyle karşılaştığımız için tabii ki de oyuncular böyle bir afallamış olabilir. Ya işte bu ne böyle, işte çok gerçekçi, hani hoşlanmıyorum böyle şeylerden gibi düşünebiliriz. Evet, çünkü herkesin kendi düşüncesi, herkesin kendi fikri, buna kesinlikle saygı duymalıyız. Ancak değişime kucak açmamız da bence normal. Çünkü artık yani iki bin yirmi dörtteyiz ve bu tarz oyunlar çok fazla ortaya çıktı. Yani buna örnek olarak mesela şeyi söyleyeyim. Şu an aklıma gelmeyen bir sürü oyun var da mesela Detroit Become Human yani ya da G T A işte. Görünüş olarak zaten bu oyunlar birbirine benzer oyunlar. O yüzden ben de şu fikirdeyim. Bu oyunu Sims'le ben karşılaştıramıyorum. Çünkü, e, aynı eşit kulvarda değiller gibi geliyor açıkçası bana. O yüzden karşılaştıramıyorum. Yani Sims kendine göre güzel bir oyun. Evet, her ne kadar biz çok fazla eleştirsek de eksiklerin olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani mükemmel ötesi bir oyun değil. Elbette ki eksikleri var. Sims üçte istediğimiz, Sims dörtte olmayan bir sürü şey var ve tabii ki de maddiyat olarak, yani E A'in durumundan dolayı ve bizim ülkece ekonomimizin nedenli kötü olmasından dolayı bundan çok olumsuz bir şekilde etkileniyoruz. Ama Sims kendi başına bence kaliteli bir oyun. inZOI gibi bir oyunla ben karşılaştıramıyorum. Çünkü farklı. Sadece tek ortak noktaları her ikisinin de yaşam simülasyonu oyunu olması. Onun dışında açıkçası böyle çok bir yakınlık göremiyorum. Ama inZOI için heyecanlıyım. Yani oyun çıktığında elbette ki oynamak isterim. Elbette ki oynayıp sizlerle paylaşmak isterim. Ancak şöyle bir büyük sıkıntı var ki bilgisayarım inZOI'yi kaldıramayabilir. Evet, zaten bilgisayarımda birkaç değişiklik yapacağım. Yani ekran kartımı mesela değiştirmem lazım. Sadece ekran kartını değiştirmek oyunun yine de e, iyi bir şekilde çalışmasına sebep olmayacak. Birkaç bir şey değiştirmem gerekiyor. inZOI çıktıktan sonra bu oyun artık fiyatının da ne oldu, olacağını bilmiyorum. Bedava, ücretsiz olacak diyenler var, paralı olacak diyenler var ama e, ben oyunun yani bilgisayarımı kaldırmayacağı için bir şeyim. Yani orada bir sıkıntılıyım. Onun dışında yani güzel oynarız, neden olmasın ama Sims e, tabii ki de bizim için, yani en azından benim için e, sevdiğim böyle sıcak tatlı bir oyun açıkçası. Bu arada e, yeni farklı oyunlardan da bahsetmiştik. Paralives gibi, Vivelant gibi, Life by You diye bir oyun çıkacaktı. O da bir Sims'e rakip bir oyun olacaktı. Düşük bütçe sebebiyle o oyun maalesef ki çıkmayacak. Bu da üzücü oldu. Keşke farklı farklı oyunlar çıksa. Ancak e, bu oyunun yani düşük bütçe olması sebebiyle e, çıkmayacağı, ne bileyim yani bu tarz oyunlar tabii çıkarmak da kolay bir şey değil aslında. Yani Sims bunu başarmış ve bakalım inZOI başarabilecek mi? Her neyse, bence ucu açık bir konu olduğunu düşünüyorum. Yine yorumlara yazabilirsiniz düşüncelerinizi, isteklerinizi. Videoyu bitirmeden önce e, şunu da söylemek istiyorum. Şimdi inZOI'nin karakter yapma kısmında şöyle birkaç eksik olduğunu düşünüyorum ama muhtemelen bu demo oyun olduğu için ya da benim bilgisayar özelliklerimden olabilir ya da sizde de olduysa bunu yazabilirsiniz. Daha akıcı bir şey isterdim. Karakter stüdyosu isterdim. Demo olmasından do- dolayıdır diye düşünüyorum. Böyle çok yavaş, e, çok alışamadım açıkçası ama karaktere yani Zoe'ye her açıdan bakmak, işte background'u yani arka plan rengini ayarlamak, bir sürü pozlar vermek, her açıdan her şeyini değiştirmek çok ayrıntılı bir oyun. Yani burada ayrıntılıysa artık oyun içinde <laughs> bilmiyorum artık neler olacak. Neyse, bu kadardı söyleyeceklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Zoe'mizi beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.